Beverly Hills'in ışıltılı konaklarından biri 30'u aşkın tasarımcı ve iç mimarın son trendlerini sergileyecek. Bir dizayn müzesi gibi çalışan Greystone Mansion, 1928 yılında inşa edildi ve 55 odasıyla sanatçılara son çalışmalarını sergileme imkanı tanıyor.
Each room has a different designer.
Her oda farklı bir tasarımcıya ait.
They design the room in order to market themselves.
Onlar bu odalarda markalarını tanıtacaklar. Sanatçılara kendi odalarını yaratıp hem müşterilerine daha yakın olabilmelerini hem de stillerini konuşturma imkanı tanıyoruz.
We are using the Titans of Business as the theme for this house, which means we've asked the designers to use a client that they have that may be a business tycoon of some sort.
Popüler müziğin tanınmış ismi Stevie Wonder'ın tasarladığı oturma odası, insani yardımlarıyla tanınan sanatçının ruh durumunu yansıtıyor. Oturma odasının tasarımında sanatçı özel hayatında beraber çalıştığı dekoratör Lisa Turner'dan yardım almış.
He actually chose what photos he wanted on the wall, and there's braille plaques next to each one so he knows what's up there.
O duvara asacağı fotoğrafları tek tek seçti ve duvara kendi astı. Bense kumaşlarda müzisyenin tüm duygu durumunu yansıtmaya çalıştım.
And then all of the textures in the room and the shapes are all that I try to create to give him interest also.
Tok materyaller kullandım. Kendisinin de tasarımdan memnun. İnsanların ilgisinden de çok mutlu oluyor.
And so that's tactile, the fabrics are rich, and so he enjoys it, and then he gets good feedback from people around him.
İtalyan modacı Valentino'nun odası ise mavi ve kırmızı renklerle bezenmiş. İç mimar Alice Sutton'ın yardımıyla hayata geçirilen odada Valentino'nun imzası kırmızı renkle can buluyor.
His life is so opulent and glamorous and beautiful, and I definitely wanted to encompass that feeling here in this space.
Onun yaşamı o kadar güzel, ihtişamlı ve değerli ki ben de odasını dekore ederken bu duyguyu ziyaretçilere aktarabilmek istedim.
But at the same time, too, I mean, I added a bright turquoise color onto an old antique piece of furniture to kind of give it a fresh look.
Turkuaz rengi antika parçalara enerji katmak için, altın rengini de ihtişamı tanımlamak için kullandım.
I also incorporated more of a graffiti type art piece with one of his famous quotes that kind of gives it more of a modern flair.
Grafiti stilinden yararlandım ve onun da dediği gibi eskiden modernlik yarattık. Susam Sokağı'nın yaratıcısı Jim Henson ise çocuk odasından esinlendiği tasarımıyla beğeni topluyor. Amerikalı moda tasarımcı Roy Halston Frowick'in odasının da bulunduğu Greystone Mansion, Beverly Hills'te ziyaretçilerini bekliyor.